Türk halkı iki bin beş yılında doktora ortalama dört kez gidebilirken artık yılda sekiz kez gidebiliyor. Sağlık hizmetlerinden memnuniyet oranı on yıl öncesine göre iki kat arttı. Ancak son on yılda ilaç tüketimi de iki katına çıktı ve Türkiye ilaç tüketimi en fazla artan O E C D ülkesi oldu. Peki bu artışın nedeni hastalıkların artması mı yoksa ilaç endüstrisinin faaliyetleri mi?
Canın bir şey istemiyor mu? İstemiyor. Bir şey yemek istemiyorsun. Doktorlarla ilaç şirketlerinin ilişkisi yakın zamanda giderek artan biçimde bir cins karşılıklı kazanç ortaklığına dönüşmüş durumda. Bir doktor ilaç şirketi için iki şey ifade eder. Bir tanesi kendi yazdığı reçetelerdir. Yani e, gerekli ya da gereksiz, hele hele bir takım böyle esnek endikasyonlarda, esnek tanılarda, yani bu adamda şeker var mı yok mu ya da bu adamda tansiyon var diyebilir miyiz, diyemez miyiz denilen durumlarda doktor gayet güzel bir reçete makinesine dönüşür.
yetmiş yedi milyon nüfuslu Türkiye'de yılda kişi başı yirmi beş kutudan fazla ilaç tüketiliyor. iki bin dört yılında sekiz yüz elli milyon kutu ilaç tüketilirken iki bin on üçte bu sayı bir milyar sekiz yüz milyon kutuya ulaştı. Her yıl ortalama sekiz yüz yeni ilacın ruhsat alıp piyasaya çıktığı Türkiye'de solunum sistemi ilaçları, kas ve iskelet sistemi ilaçları, antibiyotik ve antienfektifler ve sindirim sistemi ilaçları en fazla kullanılan ilaçlar. Yavuz Dizdar, İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi'nde çalışan kanser uzmanı bir doktor. Aynı zamanda öğretim görevlisi olan Dizdar, tıp fakültesi öğrencilerinin derslerine de giriyor. Dizdar'a göre son yıllarda ilaç kullanımının bu kadar artmasının ardında ilaç endüstrisinin faaliyetleri yatıyor.
Bir hastalık pazarlanması söz konusudur. Çünkü teknik altyapıyı kurmuşsunuz, tarama merkezlerini açmışsınız. E buna bir şekilde hasta temin etmek zorundasınız. Doktorlar açısından zaten arka plan hazırlanmış durumda. Ne verileceği, ne yapılacağı belli.
Yavuz Dizdar bu görüşlerinde yalnız değil. Onun gibi düşünen başka doktorlar da var.
Hastalık sınırlarıyla oynarsanız, belli olağan durumları hastalık şeyine getirirseniz, e, sınırlarına getirirseniz, onları hastalık olarak tanımlarsanız ve farkındalıkla da genişletirseniz endüstri açısından e, iyi bir alan yaratmış olursunuz. Bir anlamda e, yaşamın aslında doğal halleri e, bir hastalık haline getiriliyor.
Ancak ilaç endüstrisi temsilcileri böyle düşünmüyor. Onlara göre ilaç tüketimindeki bu artış olağan. Çünkü artık daha fazla hasta oluyoruz.
Daha durağan yaşamlar, kronik hastalıkların gelişmesi, çevresel koşulların getirdiği bir takım sorunlar. Bunlarla birlikte teşhisleri ve tedavileri de beraberinde getirdi. Zaten bundandır ki tüm dünyada da Türkiye'de de hacimsel olarak ilaç kullanımı artmakta.
Türkiye'de yirmi beş bin ilaç mümessili çalışıyor. yüz otuz bin doktorun görev yaptığı göz önünde bulundurulursa her mümessile ortalama beş doktor düşüyor. Tıbbi mümessillerin resmi görevi çalıştıkları firmaların ilaçlarını hekimlere tanıtmak. Ancak bin dokuz yüz doksan üç iki bin altı yılları arasında uluslararası bir ilaç şirketinin Konya biriminde çalışan eski ilaç mümessili Metin Erkul'a göre iş pratikte böyle yürümüyor.
Genel olarak firmaların hekim potansiyelini değerlendirme kriterlerinden bahsedeyim isterseniz. Günlük reçete sayılarına göre, reçete üretme sayılarına göre A klas, B klas, C klas diye doktorlar vardır. Özellikle A ve B grubu doktorların ziyaretlerini firmalar titizlikle inceler. Çünkü reçete üretimi oradan geldiği için, reçete kaynaklarını onlar yönlendirdikleri için ilaç yazılım eğilimlerini o A ve B sınıfı doktorların tercih ettikleri ilaçların içerisine girebilmek için her türlü çalışmayı yaparlar.
Bu ilaçlarla ilgili eğer rakamlar çok yüksekse o zaman firmalar doktorları daha fazla memnun etmek zorunda hissediyorlar kendilerini. Bu ne olabilir? Yemeğe götürmek olabilir, kongreye götürmek olabilir. Ee, bu eğitim amaçlı toplantılar dışında toplantılar olarak olabilir.
Akşamları doktorları alıp eğlence mekanlarına gitme, yani kişisel ihtiyaçlarını karşılama, çocuklarının servis ihtiyaçlarının karşılanması, yani aklınıza gelebilecek bu kişiye özel hizmet ne olabilir? Market alışverişi yapılması mesela. Otolastiğinden tutun da klimalara kadar, yani televizyon, buzdolabı, beyaz eşya, ya bu, bütün bunların hepsi bir şekilde ya doktor çok böyle diyaloğunu kurduğu, böyle kesinlikle güvendiği kişiden talep ediyor ya da mümessil bir punduna denk getiriyor, işte böyle böyle de bir imkan var, faydalanmayı düşünür müsünüz falan gibi.
Eğer bir doktorun günde gördüğü hasta yazdığı reçete sayısı çok fazlaysa el üstünde tutulur.
Şu isteniyor benden. Biz senin için üç tane kardiyolog ayarladık. A artı B ilacı için toplamda üç yüz kutu söz alacaksın. Bunun karşılığında on tane pratisyen hekime toplantı yaptıracağız doktorlara. Bunlar A artı B ilacını kullanmanın etkinliğini bu pratisyen hekimlere anlatacaklar. Anlatmaları karşılığında da biz kendilerine bin beş yüz lira para Hesaplarına çıkartacağız. Bu şu anlama geliyor. Gerekli görmediğiniz vakalarda da benim ilacımı yazın.
Metin Erkul çalıştığı şirketin bu talebini kabul etmedi ve işten çıkarıldı. Çalışma saatlerine uymadığı gibi nedenlerle kendisini işten çıkaran şirkete açtığı tazminat davasını ise kazandı. Metin Erkul bu endüstrinin çarklarından zamanında kurtulabildi. Ama bazıları ilaç endüstrisinin üzerlerinde hayatlarının sonuna kadar sürecek etkiler bıraktığını iddia ediyor. İstanbul'da yaşayan elli yaşındaki fayans ustası Haydar Dursun, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında birkaç gündür geçmeyen baş ağrısı şikayeti nedeniyle Pendik Kızılay Polikliniğine gitti.
Başım ağrıyor halen. Devam ediyor dedim başım ağrısı. Ben de bir kan tahlili istedi efendim. Kan tahlili şöyle bir baktı. Muayene etmeden bir baktım şey yazdı ilaçlar bana. Bunu da dedi sen kullan geçer dedi hastanın. Üç tane vitamin ilacı yazdı bana. Bir tane Novatral. Yani tansiyon ilacı. Aldım kullandım. sekiz saat arayla efendim. Ondan sonra bir baktım akşam ben de baş dönmesi, mide bulantısı, şuur kayıpları oldu. Yani şuur, bayıldım evden. Ameliyatları aldılar. Bu beyin damarı kan basıncını hızlandırmış.
Hastaneye kaldırılan Haydar Dursun beyin kanaması geçirmişti. Bu nedenle üç kez ameliyat oldu, kafatasının iki tarafındaki kemikler alındı. Adli Tıp Kurumu beyninde oluşan hasar nedeniyle Dursun'a iş göremez raporu verdi. Haydar Dursun'a göre doktor kendisini yeterince muayene etmeden yanlış ilaç yazmıştı. Bu ilaç da onun beyin kanaması geçirmesine neden olmuştu. Peki doktorun Haydar Dursun'a verdiği her türden baş ağrısı şikayetinde kullanılabilecek bir ilaç mıydı?
Doğrudan baş ağrısı için bu ilacın kullanılması pek uygun değildir. O nedenle kişide öncelikle kan basıncının ölçülmesi ve beyinle ilgili bir şeyin olmadığının gösterilmesi gerekir bu ilacın kullanılabilmesi için. Yani tansiyonu normal bir kişide bile kullanılması uygun değil bu ilacın.
Haydar Dursun bunun üzerine hem doktora hem de ilacı üreten şirkete dava açtı. Ancak yerel mahkeme Dursun'un açtığı davayı reddetti. O gün Haydar Dursun'u muayene eden ve söz konusu ilaçları veren doktora telefonla ulaştık. Ancak kendisi bu konu hakkında konuşmak istemediğini söyledi. İlacı üreten Eczacıbaşı firması da konuyla ilgili El Cezire'ye bir açıklama gönderdi. Açıklamada şöyle denildi. Haydar Dursun isimli şahıs kanalınızca hazırlanan belgeselde ileri sürdüğü iddialarını daha önce yargıya taşımış, yargılama sonrasında Haydar Dursun'un geçirdiği beyin kanaması ve malüliyetin Novadral Retard isimli ilaca bağlı olmadığı tespit edilmiş, davanın reddine karar verilmiştir.
Haydar Dursun, beyin kanaması geçirdiği dönemde sigortalı olmadığı için tüm hastane masraflarını cebinden ödemek zorunda kaldı. Yaşadıklarından sonra beş yıl çalışamadığı için ekonomik durumu gittikçe bozuldu ve ailesi tarafından da terk edildi. Eğer sigortalı olsaydı adli tıptan iş göremez raporu aldığı için malulen emekli sayılacak ve emekli maaşı bağlanacaktı. Emekli maaşı alamadığı için çalışmaya devam etmekten başka seçeneği olmayan Dursun, şimdi Yargıtay'daki davasının sonuçlanmasını bekliyor.
Hayatım karalttılar benim. Yani hayatımı alt üst ettiler. Hayatıma bir ilaç yüzünden, bir baş ağrısı nede-, nedeniyle yani her şeyimi kaybettim. Şu anda maddi, manevi, sağlığımı kaybettim, ailemi kaybettim.
Haydar Dursun'un davası münferit bir olay. Ama bazı hekimlerin Türk sağlık sistemindeki büyük sorunlarla ilgili görüşlerine örnek oluşturuyor.
İnsanı iyi etmek değil, insanın nasıl bir şekilde savuşturulabileceği üzerine kurguluyorlar. Bugün şu kadar hasta elbette gelecek. Kimse hastaneye mutluluktan gelmiyor, hasta olduğu için geliyorlar. Bunları da bir şekilde dinlemek zorundayız. Bunları da bir şekilde anlamak zorundayız. Ama o isteği, yeniyi bulma isteğini, olayları çözme isteğini yitirdiler. Ellerinde yazabilecekleri ilaçlar var. Bunları reçetelerin üzerine dolduruyorlar. Hastayla ilgili yan etki de dahil olmak üzere hiçbir şey merak etmiyorlar. Ne yaşadığı yeri, ne hangi koşullar, ne hangi meslekten, niye bu hastalık, bunu hiçbir şekilde sorgulamıyorlar. Bu değişmediği sürece tıbbın genel yapısındaki değişiklik zor.
Novadral retardı üreten şirket, iki bin altı yılında ilacın pazarlama programlarında yer almadığını gerekçe göstererek ruhsatını iptal ettirdi ve ilaç resmi olarak piyasadan çekildi. Ancak belirli bir ilacın raflardan kaldırılması sistemdeki sorunları çözmeye yetmiyor ve yanlış kullanılan ilaçların olumsuz sonuçları hala pek çok kişiyi etkiliyor. Medyada zaman zaman mümessillerin doktorlara rüşvetle ilaç yazdırdığı gerekçesiyle tutuklandığı haberleri yer alıyor. Ancak ilaç şirketi çalışanları yolsuzluk nedeniyle tutuklanırken ilaç şirketleri bu soruşturmalarda yer almıyor. Zaten ilaç endüstrisi temsilcileri sektördeki şirketlerin yolsuzluk yapabileceği yönündeki iddiaları yalanlıyor.
Etik kuralları çok katı ve yazılı çalışan bir endüstriden bahsediyoruz. Tabii bunun dışına çıkmak isteyenler, çıkanlar olabilir. Ama bunlarla etkin mücadele etmenin yöntemlerini de geliştiriyoruz.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, uyarı cezaları veriyoruz. Ee, ondan sonra bu tür meslek örgütlerinden e, ihraç cezalarına kadar gidebilir yaptırımlar.
Şimdi burada mümessiller hani işi kolaycılığına varıp farklı şeyler de yapabilirler ama bunu etik, düzgün bir şekilde de yapabilirler. Yani yirmi beş bin kişi var dedimse yirmi beş bin kişi de Her yirmi beş binin de eminim hedefleri var. yirmi beş bine de bütçeler veriliyor. Ama yirmi beş bin kişi de e, bu tip şeylerle gazetelerde şurada burada çıkmıyor. Yani o biraz da hani sizin nasıl iş yapmak istediğinizle şahıs olarak da ilintili herhalde.
Sosyal Güvenlik Kurumu yetkilileri de sektördeki rüşvet iddialarının bireysel olduğu görüşünde.
Diyelim ki bir ilaç mümessili böyle bir suistimal, böyle bir sahte rapor çıkartma, böyle bir e, gerçek olmayan ilaç e, talebi ortaya çıkarmasını tespit etmemiz halinde firmaya bilgi verdiğimiz anda çok büyük onlara yaptırımlar uyguladığını, hemen her türlü önlemleri aldığını görmekteyiz bunu bildikleri için.
Onay e, konusunda geri dönüşümler yazılı olarak olmuyor. Sözlü olarak oluyor. O sözlü olarak olduğu için de firma merkezleri bundan kendilerini sıyırmaları son derece doğal.
Sistem herkese kazandırıyor. Doktor da dahil olmak üzere hasta hariç bütün ilaçlar, bütün şirketler ondan bir şekilde bir kazanç sağlıyorlar.
İlaç şirketlerini hekimlerle bir araya getiren organizasyonlardan biri de tıp kongreleri. Farklı branşlara ait tıp derneklerinin düzenlediği bu kongrelerde o alanda uzman doktorlar buluşuyor. Bu kongrelerde ayrıca ilaç şirketleri de stand açarak doktorlara ilaçlarının tanıtımını yapıyor. Türk Kardiyoloji Derneği'nin üç bin yüz doktorun katılımıyla Antalya'daki bir otelde düzenlediği ve yaklaşık otuz yıldır yapılan Ulusal Kardiyoloji Kongresi de bunlardan biri.
Bir bilimsel alışverişi, bir teknolojiyi yüz yüze alıp vermenin zevki ve hazzı farklıdır. Bunu yaşarken bir taraftan da bir takım yeni çalışmalar oluyor, bunları sunuyoruz. Ve buraya gencecik insanlar geliyor. Bu atmosferi yaşamanın verdiği heyecan ona büyük bir şevk veriyor. Gidiyor, kasabada bir doktor olmak yerine akademisyenliği tercih ediyor. Ona bir idol yaratıyorsunuz, bir yol veriyorsunuz, bir şey gösteri, hedef gösteriyorsunuz. Bir yığın yönü var, tek yönü değil. Ama bunları evde oturarak yapamazsınız.
Bu kongrelerde işte bilimsel bilgilerin işte paylaşımı e, görüntüsü vardır, iddiası vardır. Ama e, bilgiye ulaşmak için tıbbi kongrelere ihtiyaç yoktur.
Bilgiye ulaşabilirsiniz. Hele yani şimdi iletişim çağında istediğiniz, aradığınız her bilgiye kongreye gitmeden de ulaşabilirsiniz aslında. Burada ilaç e, firmaları e, büyük tanıtım faaliyetleri yaparlar. İşte standlar açarlar. E, ilgili uzmanlık derneklerine e, işte önemli ölçüde paralar aktarırlar o standlar için.
Onların katkısı olmasa biz onları yapamayız. Nasıl yapacağız? Cebimizden mi ödeyeceğiz? Bir yöntemi olmalı bunun, değil mi? Onların katkılarıyla oluyor. Ha, katkını sağ, katkısını sağlarken özgür, bağımsız bilgi veriyoruz. Ne yapıyor onlar da? Kendi isminin reklamını yapıyor da. X firması, Y firması ilaçlarının ismini yazıyor.
Kendimce birkaç tane küpür kesip hazırlayıp buraya geldim. Bugün bunları okumak istiyorum, sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu sıra dışı haberleri soracağım. Sizden de bilimsel yorumlar rica edeceğim.
İyi yaptınız efendim, hoş geldiniz diyoruz.
N C'nin yanlış yapılan kalp masajı nedeniyle beş kaburgasının kırıldığı ve akciğer zarı, akciğer zarı delinerek bir akciğerinin söndüğü tespit edildi.
Bir C P R nasıl olmalı?
Ee, aslında iyi basmak lazım yani. <laughs>
Tanrım ben neredeyim?
Yıllardır mahallede bile söylenir bu yani zaten.
Ay, bildiklerimi de unutacağım şimdi burada.
Kişisel olarak ben kongrelerden bilimsel bir yarar beklemiyorum. Kongrelerin ilaç şirketleri veya medikal ürün pazarlayan, medikal teknoloji pazarlayan şirketlerin kendi ürünlerini pazarladıkları bir e, panayır alanı, pazarlama alanı e, olduğunu düşünüyorum. E, bilimsel örüntünün e, bunun aslında e, bir maskesi olduğunu düşünüyorum.
iki bin on dört yılında Türkiye'de yüz yirmi dört ulusal ve uluslararası kongre gerçekleşti. Bunların neredeyse tamamına ilaç şirketleri sponsor oldu. Bu kongrelerin bedeli bir milyar lirayı aştı. Doktor için bir kongreye katılmanın maliyeti ulaşım, konaklama ve katılım ücretleriyle beş bin lirayı buluyor. Ancak pek çok doktor ilaç şirketlerinin sponsorluğuyla bu kongrelere hiç para vermeden katılıyor.
Bugün üç bin sekiz yüz lira full time çalışan bir profesörün maaşı. Kıdemli bir profesörün. Peki ben nasıl gideceğim kongreye? Antalya'ya diye bir öbür tarafa bile gidemem yani. Nasıl giderim bir kongreye? Bu soruyorum size bu parayla. E, kurumum göndersin, göndermiyor. Nasıl olacak peki? Öyle gittiğin zaman sana firmanın adamı diye damga vuracaklar. E sen gönder, göndermiyorum. E nasıl gideceğim ben peki?
Sistem şöyle kendini oluşturuyor. Bir kongre düzenliyorsunuz Türkiye'de. Büyük otelde düzenliyorsunuz, ayrı bir mesele. Fakat kongreye katılım ücreti olarak üç yüz euro istiyorsunuz.
E şimdi üç yüz euro bugün bir asistanın maaşıyla kıyaslandığında çok büyük bir para. Bu çocuğun bunu cebinden vermesi zaten mümkün değil. E ne yapıyorsun asistan? Ya kongreye gitmeyecek ya buna bir şekilde sponsorluk bulacak. Sponsor olacak olan kimdir? Elbette ilaç firmalarıdır. Çark burada oluşmaya başlıyor.
Tıp derneklerinin yöneticileri, doktorların kendilerini kongreye götüren ilaç şirketlerinin ilacını yazmasının da sakıncalı olmadığı görüşünde.
Sizin hipertansiyonunuz varsa size bir hipertansiyon ilacı yazılacak. Sizin ihtiyacınız var. A firmasından olmayacak da B firmasından olacak. Yani nasıl suistimal olacak onu anlamak mümkün değil yani. Ha niye de, de, dersen ki niye hep bu do, e, firmanın ilacını yazıyorsun? Canım kimi yazarsam yap aynı fiyatı veriyorsun zaten.
Dünyada ilaç tüketimiyle birlikte ilaç şirketlerinin karları da artıyor. İlaç endüstrisinin büyüklüğü dünyada dokuz yüz elli milyar dolara dayandı. Türkiye'deki ilaç endüstrisi ise iki bin altı yılında on milyar lira iken iki bin on dört yılında on altı milyar liralık büyüklüğe ulaştı. Diğer yanda Türk halkı ilaçlara yılda kişi başına iki yüz kırk sekiz lira ödüyor. Türkiye, milli gelirinden en fazla ilaç harcaması yapan O E C D ülkesi. İlaç harcamalarının yüzde doksandan fazlasını S G K'nın karşıladığı Türkiye'de son on yılda ilaç tüketiminin artması S G K üzerindeki borç yükünü de arttırdı. Bakanlık yetkilileri ülke bütçesinden her yıl daha fazla pay almaya başlayan ilaç harcamalarını azaltmak için çalışıyor.
Biz bunu yine profesyonel bir yaklaşımla, yine bütüncül bir yaklaşımla ele alalım istedik. Bu bağlamda bir ajansla çalışmaya başladık. Bir akılcı ilaç kullanımı kampanyası şu anda hazırlıkları devam ediyor. Ve öncelikli amacımız halk sağlığının korunması. Bununla beraber bunu yaparken ikincil olarak da e, kamu maliyesinin, mali disiplinin sağlanması.
Yavuz Dizdar sadece ilaç sektörünü değil, endüstrinin kölesi haline gelen doktorları da eleştiriyor. Dizdar'a göre geleceğin doktorlarını endüstriyle yakın ilişkinin tehlikelerinden korumanın en önemli yolu gerçek bir tıp eğitimi.
Etik ders. Kimsenin bilmediği ders. Artık unuttukları ders. Öyle bir dersi anlatmak gerekiyor. Biraz da tıptan da bahsetmek gerekiyor. Çünkü onu da çok fazla artık bilmiyor insanlar. Bunların baştan hatırlatılması gerekiyor. Önce tıp fakültesi bitirilir. İyi bir not olarak ama tıptan bir haber olarak bir uzmanlık alanına yerleşilir. Biraz böyle palazlanmaya başladıklarında bakıyorlar hocalarının gayet iyi, işler tıkırında. Hocaları gayet güzel saygı da görüyorlar. Ama kimin saygısını görüyorlar?
Bir miktar hastaların daha çok endüstrinin saygısını görüyorlar. Sonra üstlerindeki değişim ortaya çıkmaya başlıyor. Ondan sonra bambaşka şeyler olmaya başlıyor. Sonra arabalar değişmeye başlıyor. Ondan sonra zaten işin çığırından çıkmaya başladığını görüyorsunuz. Çünkü kriter sadece ekonomik girdiyi ne kadar artırırız'a geliyor. Piyasalaşma dediğiniz şey bu insani vasfı kaybetmeyle paraleldir. Sizin de yapmanız gereken idealizminiz varsa eğer içinizde, olmayabilir. Yani bu şart bir şey değil. Bunu kaybetmemeye çalışacaksınız.